denedi. Daha hakikaten işine yarayacak bir şey denedi. O yüzden kritik nokta Emre'nin oyundan çıkması ve Salzburg'un kontra atak için biraz geriye gitmesi. Ondan sonra Fenerbahçe oyuna hakim aldı. Daha erken de beraberliği yakalayabilirdi.
Bir de Salzburg'un Mane ve Alan'ın çıkması da çok avantajı oldu.
Evet.
Yani bu iki değişiklik, evet Mane
Mane özellikle.
Evet.
son 20 dakikayı böyle oynayacağını bir işareti Salzburg'da bence.
Ama çok fazla, çok fazla çaba sarf ettiler, enerji sarf ettiler.
Emre'nin değişikliği. Evet.
Onlar da onu biraz hani yedeklemek istedi herhalde.
Ersun Yanal için hep tempo oyunları oynatan bir hoca dedik ama burada tempo Fenerbahçe'nin aleyhine oldu. Çünkü tempoyu oynayan çok genç bir takım olan Salzburg'tu. Şimdi baktığınız zaman, şimdi Fenerbahçe Salzburg'u kıyasladığınız zaman Salzburg'un iki tane silahı olacaktı maç öncesinde. Bir, takım olmak zorundalar, birlikte oynamak zorundalar ki çok kaliteli oyuncuları yok çünkü. İki, genç takımlar yüksek tempoda oynayacaklar. Yüksek tempo çok belirleyici oldu bence. Dediğim gibi önde basan, rakibe basan, Fenerbahçe'yi çıkarmayan bir Salzburg vardı ve 70 dakika yani gole gelene kadar hiçbir şey yapmadı Fenerbahçe. Mesela biz geçen sene büyük bir heyecanla Fenerbahçe'yi yarı finale kadar takip ettik. Çok farklı oyunlar oynadı Fenerbahçe. Avrupa'da kötü oyunu yoktu bence. Bir iki maç belki istedi ama hiç istediği şey olmadı 70 dakika boyunca Fenerbahçe. Ne kendi topa sahip olabildi ne rakibin temposunun.
Peki bunun nedenlerini sorgulayalım. Şimdi hiç pas yapamadı, hiç hücum yapamadı, hücumda çoğalamadı.
53. dakika ilk şutu.
Evet, Kuyt'ın şutu değil mi?
O da 25 metreden bir şut.
Kuyt'ın şutunu söylüyorsun.
Evet.
Evet. Bunun nedenlerini irdeleyelim. Bir kere ideal kanat oyuncusu olarak adlandırabileceğimiz kanat oyuncularıyla başlamadı. Kuyt, Alper buralara destek vermeye çalıştılar. Bekler de Mehmet Topuz'la Kadlec de gereken hücumları yapamadı.
Bu ileriye gidişinizdeki problemlerden. Ama topa sahip olabilirdi bu isimlerle Fenerbahçe. Şimdi baktığınız zaman böyle tempo oynayan bir takıma Fenerbahçe'nin en büyük avantajı, Demirkol çok güzel söyledi. 70 dakikaya kadar yaşlı, 70 dakikadan 90 kadar deneyimli takım. İşte o deneyimli takımı oyunun başında ortaya koyabilseydi Fenerbahçe bu kadar mahkum oynamazdı o 70 dakikayı. Şimdi siz bu kadroyla, bu oyuncu yapılarıyla oynuyorsanız, şimdi Mehmet Topal şeyde de söyledik, maçın öncesinde de söyledik. Bir tane koşucu oyuncusu yok dedik.
Yok.
Alper, o da topla giden bir oyuncu, topla mesafe kat etmeye çalışan bir oyuncu. O zaman sizin silahınız topa sahip olmak.
Evet, savunmanın arkasına geçebilecek koşuyla bir oyuncusu yok.
Tabii set oyunları oluşturacağınız, topa sahip olarak o tempoyu düşüreceğiniz ve Fenerbahçe'nin topa sahip olmasıydı ki geçen sene en büyük oyunun anahtarı Fenerbahçe topa sahip olmaktı. Aykut Kocaman yönetimde. Bunu ilk 70 dakika hiç göremedik. Ama stratejik olarak da bu düşünce değildi Fenerbahçe. Bu da çabuk, ben öyle düşündüm ya, oyun anlayışı olarak.
Öyle mi? Ama yani bu kadronun da hani topa sahip olmadan, evet.
Başka sesi olmaz, <laughs> evet yani. O anlamda çok zordu.
O ilginç yani.
Sow girince bence ilk defa bir koşucu özelliği olan, rakip arkasında koşularla oynayan bir oyuncu girdi Sow. O da bence fark ettirdi Fenerbahçe'nin oyununda. Bana göre eğer neden diye soruyorsanız topa sahip olamaması Fenerbahçe'nin çok mahkum oynamasına sebep oldu. Özellikle bu oyuncu orta saha yapısıyla.
Siz neye bağlıyorsunuz?
Yani şimdi çok merkez takımı bu hakikaten. Yani oyunu çizgileri, şimdi baskı yiyorsunuz. Baskı yerken oyunu biraz geniş alanda alıp oraları top atmanız lazım. O çünkü çizgi alışkanlığı olan oyuncular yok. Kadlec bunu belli oranda yapar. Tekrar edeyim, ben onun stoperliğini sol bekliğinden daha çok beğeniyorum. Çünkü hani çok hücum yönü, çok rakip siz top olarak topa sahipseniz, oyun merkezini ileriye taşımışsanız Kadlec girebilir oyuna. Yoksa sizi ileri taşımaz. Gökhan Gönül gibi değil yani. Gökhan Gönül başka bir oyuncu.
Rakibin arkasına geçmez kardeşim.
Aynen.
Desteğe gelir.
Şimdi çizgiye de çok açılamadığınız için Mehmet Topuz da kabul edelim ki hani çok yüksek teknikli, sizi pasla yaşatabilecek bir oyuncu değil. Fenerbahçe göbeğe sıkıştı. Şimdi göbeğe sıkıştığınız zaman da ne bekliyorsunuz? Emre'nin, Meireles'in, Alper'in biraz topa sahip olup biraz oyunu açabilmesini, biraz hızlı çıkabilmesini ve boyu merkez olarak kullanıp onunla paslaşıp biraz takımı ileri taşımasını bekliyorsunuz. Emre çok formsuz yani, bunu söylemek lazım.
Evet.